Arkadaşlar, benim hocam hoş geldiniz. Bugün annemle beraber tamirci işteyiz.
Evet arkadaşlar, bugün Emir Aslan'la hem oyun oynuyoruz hem video çekelim dedik. Bugün Emir Aslan tamirci olmaya karar verdi. Ve şöyle arabalarını tamir edecek. Hot Wheels'ları var burada. Hot Wheels'larının nelerini yapacaksın Emir Aslan?
Haklısınız, siyah olanı yapacağım.
Tamir mi edeceksin onları?
Tamir edeceğim. Tamir etlerim de burada bakın.
Evet, burada tamir setimiz var. Emir Aslan içinde neler var biliyor musun? Bak bakalım neler varmış bunun içinde. O ne Emir Aslan?
Çekici.
Çekici mi? Arabaları yolda kalınca o mu çekiyor?
Evet, bu çekici büyük bir çekici.
Evet oğlum. Başka neler var bakalım içinde?
Arkadaşlar ben bunu nereye takıyorum biliyor musun?
Nereye takıyorsun?
Ben bunu kendi arabama takıyorum.
Evet arkadaşlar, Emir Aslan'ın burada büyük bir arabası var. Onu da tanıtacak size. Emir Aslan, sen önce bize aletleri tanıt bakalım.
İşte onu, işte. Arkadaşlar işte onu da çekiyorum yolda kalan arabaları.
İçinde neler var başka?
Şu kırmızı arabamla.
Oo, kırmızı araban çok güçlü görünüyor Emir Aslan.
Evet, bir de gaza basıyorum, hızlı gidiyor.
Evet. Hadi bakalım içinde neler var bunun, bir tanıt bize.
Matkap var.
Matkap ne işe yarıyor Emir Aslan?
Matkap da işe yarıyor. Vida var.
O ne bakayım, göremedik onu biz.
Vida, vida, bildiğimiz vida.
Evet.
Yani şöyle, bu ne? Arkadaşlar.
Onun adı ne?
Bilmiyorum.
Onun adı pense.
Pense.
Evet, kertepen de deniyor, pense de deniyor.
Bir de iki tane testere var.
Testeremiz var, evet arkadaşlar.
Bir mavi bir yeşil var.
Başka neler var bakalım? 2 adet İngiliz anahtarımız var sanki.
İki adet İngiliz anahtar var.
Başka?
Bir de var, çekiç var.
Senin için şöyle kaldırayım ben.
Bu var. Yani bu var. Bu onun kalkanı.
Evet, mıknatıslı bir kalkanımız var.
Bir de çekiç, bir de bu, bir de bu, bir de bu. Başka bir şey yok.
Evet, geri içine koy istersen. Hepsi malzemelerin bir arada kalsın oğlum. Atma ama kırılır. Oyuncaklarını sevmiyor musun?
Oyuncakları seviyorum arkadaşlar. Yani bunlar kırılmaz.
Evet arkadaşlar, bunda ne yapıyorsun Emir Aslan? Tamir ettiğin arabaları test sürüşünü mü yapıyorsun bunda?
Hayır, bunlar oradaki şu garajın içindeki şurada oradaki kamera var ya, oradan lastiklerini patladığını gösteriyor bana. Durduğunu.
Öyle mi?
Evet.
Lastikleri patlarsa bunda gitmiyorlar mı?
Gitmiyorlar tabii. Diğer lastiği de patlarsa gitmiyor.
Anladık. Anladım Emir Aslan, bunu kenara çekelim. O zaman arabanı önce bir bakalım istersen. Bize arabanı tanıtmak ister misin? Gel bakalım böyle. Arabanın nesi var? Önce bir kapılarını aç bize arabanı.
Şimdi Emir Aslan, arabanın kapılarını açmanı istiyorum senden. Bir aç bakalım nasıl açılır.
Bu kırmızı düğmede açılıyor.
Bir göster bize kırmızı düğmeyi.
Şu kırmızı düğme bak bak.
İki tarafında kapısı açılıyor demek Emir Aslan.
Açılıyor, bakın burada koyması var. Düt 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 yapıyor.
Ama çalıştırman lazım.
Arkadaşlar
Arabayı nasıl çalıştığını arkadaşlarına göstermen lazım.
şu düğme.
Bir otur istersen içine, bir görsün arkadaşlar nasıl çalıştığını. İnanmıyorum. Kornası çalıyor onun. Arkadaşlar Emir Aslan kapılarını açtı. İsterse bir içine otursun Emir Aslan. Bir otur bakalım Emir Aslan.
Arkadaşlar burada da gazı var.
İleri geri. Aa, Emir Aslan kornasına basıyor. Evet, evet arkadaşlar. Peki bunun müziği de çalıyordu sanki. Nasıl çalıyor? Bir göster bakalım arkadaşlarına Emir Aslan. Evet, istersek biz buraya bellekte takabiliyoruz. Başka ne özellikleri var arabanın Emir Aslan? Bize bir bahsetmek ister misin?
Yani şöyle böyle böyle yapmak özelliği var.
Onun adı vites miydi Emir Aslan? Ne onun adı?
Kol kol yani.
Vites kolu, evet oğlum.
Bu da kırma. Yani çalışmıyor.
O bence farları bir bas bakalım ona, ışıkları yanmış mı arabanın bakalım. Öbür düğmeye Emir Aslan.
Ay. Buradan da geliyor.
Öbür düğmeye bas bakalım bir bakalım. Buradan ışıklarım yanıyor. Dur bakayım ben bir önde. Evet, buradan da öndeki ışıkları yanıyor.
Ben de bakayım ya.
<laughs> Emir Aslan arabasını yeni keşfediyor arkadaşlar. Gel sen de bak bari, gel.
Yanıyor. Vay be. Arkadaşlar bu Sonic arabamış.
Sonic arabamış mı?
Evet, hızlı gidiyor. Bunun yani fervane.
Hadi Emir Usta, o zaman arabanı bir ileri geri yap bakalım. Öne doğru nasıl gidiyor? Nasıl gaza basıyorsun?
Şöyle.
Kapılarını kapatıyor Emir Aslan. Aa, vitesi oynatman gerekiyor sanırım. Vitesi öne alman gerekiyor. <laughs> Nasıl gidiyor Emir Aslan?
Böyle yapıyor.
Evet.
Tamam. Kapıdan şunu.
Araba bozuk değil o zaman. Araba çalışıyor Emir Aslan. Senin araban çok iyi çalışıyor.
Arkadaşlar bu araba biraz hızlı değil.
Nasıl bir sestir Emir Aslan? Araban kızgın bir ses çıkartıyor.
Arkadaşlar hemen başlayınca gaza basıyor.
Evet, evet arkadaşlar. Emir Aslan, sandalyene çarpıyorsun. Geri gitmen gerekiyor.
Dur şunu açayım.
Aç bakalım. Park et arabanı oğlum. Aferin sana. Tamam.
Tamam, şimdi kapatayım. Boşa şarjı gitmesin.
Öyle mi? Ama kapıdan inmiyorsun Emir Aslan. Üstünden atlıyorsun arabanın.
Ama üstünden inebilir.
Evet Emir Aslan, ne tamir edeceksin? Burada da Hot Wheels'lerimiz vardı. Geçen videomuzda yapmıştık arkadaşlar. Emir Aslan orada güzel vakit geçiriyor. Arabalarıyla oynuyor.
Evet, Emir Aslan gir bakalım evine. Bize evin kapılarını açar mısın Emir Aslan?
Evet, çok güzel değil mi? Sen bu gece burada uyu Emir Aslan olmazsa. Ne dersin oğlum? Çok mu güzel içi? Aa, çatısı da çok güzel oğlum. Emir Aslan'ın Hot Wheels evi kurduk. Ve geceleyin lamba yakıp yıldızların, ayın, kalbin nasıl olduğuna bakacağız.
Şimdi Hot Wheels'larımız burada. Emir Aslan, evet, Hot Wheels'ların hangisini tamir edeceksin oğlum?
Arkadaşlar bu Hot Wheels'lar bir yolda giderken kaza yapmışlar.
Kaza yapmışlar. Hangisi yapmış? Hangi ikisi yapmış? Göster bakalım kazayı.
Hepsi yapmış. Hepsi birbirini giderken çarpmış.
Öyle mi? Ne yapılması gerekiyor? Tekerleklerinin mi yapılması gerekiyor?
Tekerlekleri gitmiyor ki. Sadece kliması, kornası, direksiyonu çalışmıyor. Gazı da çalışmıyor.
Evet. Hadi o zaman Emir Usta, sen bunları tamir edebilirsin.
İlk önce hangisini yapayım karar vereyim. Aa, siyahı. Arkadaşlar bu araba bozulmuş. Bunu hemen tamir edeyim burada. Şuraya koyayım.
Evet.
Testere.
Testereyle mi?
Evet, testereyle şöyle yaparsam tozları gidiyor.
Öyle mi?
Evet, yaptım. Tozlarıyla bozulmuş hatta.
Ne yapıyorsun Emir Aslan şu an?
Tekerlek
Tekerleklerini çamuru mu temizliyorsun yoksa?
çamurunu temizliyorum tabii.
<laughs> Emir Aslan, şapkan da ne kadar güzel olmuş sana.
Çünkü bizim...
Usta şapkası mı bu?
Evet.
Hem güneşten korunmak için. Havalar çok sıcak değil mi oğlum?
Evet, daha sıcak oldu. Şimdi şöyle yapalım. Enerjisi olmuş. Böyle. Şu kalkanı yapalım. Böyle. Tamam, yaptım kaldı.
Tamam mı?
Hayır, tamam değil. Tamam. Oldu, şimdi tekerleklerini yapmasın.
Şimdi burada test edelim onu, olur mu? Garaja bir girsin bakalım.
Hepsini yapacağım.
Hepsini yapalım ama önce yaptığımız arabayı bir test edelim istersen.
İlk önce bunu buraya koyalım. Çünkü bu iyi bir araba. Ama bu bozuk değil. Heh, gidiyor.
Emir Aslan, araban çalışıyor. Ne kadar güzel yapmışsın.
Arkadaşlar bu araba konuda çok iyiyim galiba.
Evet, bu hazır olduğuna göre büyük kamyonetini tamir etmeye başlayabiliriz. Emir Aslan, bu Hot Wheels yaptığına göre artık kamyonetini tamire başlayalım mı oğlum?
Aa, hayır arkadaşlar, çok zor olabilir bence.
Ben sana yardım ederim oğlum.
Olur o zaman. Hadi başlayalım.
Tamam, nesi varmış? Kamyoneti önce garajdan çıkar da şuraya bir getir bakalım.
Sadece arkadaşlar o kamyon sığmaz ki oraya. Kocaman bir kamyonet.
Bize doğru getirmek ister misin onu?
Bakın arkadaşlar, bu Hot Wheels'ı taşıyan bir kamyonet. Yani.
Hot Wheels'leri o kaldığı yerden mi taşıyor?
Evet. Benim için getiriyor buraya. O getirdi.
Oo, bunun büyük bir kasası var galiba. Evet arkadaşlar, şöyle büyük bir kasası var. Hot Wheels'ları bu kamyonet yolda kaldığını taşıyormuş ama sanırım kamyonetin de tadilata ihtiyacı var Emir Aslan. Bir tekerleklerine bakalım mı oğlum? Sen yapabilirsin.
Bir şey yok ki. Bu kamyon çalışıyor. Düt düt düt.
Çalışıyor mu?
Evet, çalışıyor.
Tamam oğlum o zaman. Evet çalışıyormuş. Kamyonet gayet sağlıklı duruyormuş. Orada küçük bir kamyonet var. Peki onunla neyi taşıyorsun Emir Aslan?
Onu nereye taşıyor? O bakkaldaki yemekleri bana getiriyor.
Öyle mi?
Evet, ben de onları diğer evimde kızartıyorum.
Evet Emir Aslan, ne tamir edelim şimdi peki? Bunlar sağlammış.
Sağlam tabii, şu araba da sağlam ama skuter sağlam değil, onu tamir etmeliyiz.
Hangi skuter? Bir getir bakalım garaja skuterını.
Şu siyah skuter, yani benim sevdiğim skuter bu.
Aa Emir Aslan, skuterın evet çok güzel. Nesi var bu skuterının?
Şöyle, böylesi yok. Bu kırılmış, bunu yani tamir edeyim.
Kolu mu kırıldı?
Arkadaşlar burası demirmiş, burası kesilmiyor.
Evet, onun için daha büyük aletler gerekiyor Emir Aslan.
O zaman şimdi görürsünüz dostlar. Bak bu kesiyor.
Öyle mi? Hadi tamir et o zaman oğlum.
Tamam, yeni taktım. Aa, gidiyor şimdi.
Emir Aslan, skuterın ışıkları mı yanıyor senin?
Işıkları yanmıyor ki.
Işıkları yanıyor sanki hızlı gidince.
Işıkları yanmıyor ki. Arkadaşlar burası ışığı değil ki.
Peki Emir Usta, onu da tamir ettiğine göre artık ne yapalım? Tamir eşyalarını istersen toplayalım, yerine koyalım.
Yok, daha bozukları var. Halklar da bozulmuş. Hepsi çarpmış.
Yine mi bozulmuşlar?
Evet.
Nesi varmış peki onların?
Bilmiyorum ama ben de bunu bir hatırlayacağım bir şey tamir edersem.
Hadi bir bak bakalım Hot Wheels'lerine o zaman.
Tamam. Önce şunu bakalım, bunun nesi varmış.
Bu Hot Wheels'in rengi hangi renk?
Beyaz ya arkadaşlar.
Beyaz rengi seviyor musun Emir Aslan?
Seviyorum.
Hadi tamir et bakalım Hot Wheels'in nesi varmış Hot Wheels'inin.
Oldu.
Oldu mu? Bir test edelim istersen test etme cihazımıza. Gidiyor mu bakalım?
Gidiyor.
Evet, Emir Aslan yine harika bir iş çıkardı. Hot Wheels'imizi yaptı. Hot Wheels'imiz iyileşti değil mi oğlum?
İyileşti tabii.
Evet Emir Aslan, başka hangi Hot Wheels'ini tamir edeceksin oğlum? Bu hazır olduğuna göre.
Önce şu kahramanlı hablosu.
Evet, bunun rengi parlıyor. Simli sanki o Hot Wheels oğlum.
Evet, bunları simden yapmışlar.
Evet. Peki tekerlekleri hangi renk, bir bakalım yakından, getir bakalım.
Tekerlek de çok değişik, ağaç adam gibi.
Evet, bakalım bakalım. Evet, mavi bir tekerlekleri var Emir Aslan.
Evet, şunu şuraya test etme makinesine koyayım. Oo, gidiyor bu da. Bu da yapmış.
Evet, bunu da yapmışsın. Evet Emir Aslan, istersen önce tamir eşyalarını bir yerine koy. Bütün Hot Wheels'leri tamir ettin, yoruldun artık oğlum.
Evet, şimdi yapma tabi geldi. Önce şu Hot Wheels'i kulübeme gireyim.
Evet, kapılarını açıyor Emir Aslan ve Hot Wheels'ı kulübesine girecek şimdi. Hoşça kal Emir Aslan, bir arkadaşlarına el salla. Başka bir videoda görüşürüz de.
Başka videolarda görüşürüz. Güle güle arkadaşlar.
Güle güle Emir Aslan. Emir Aslan kulübesine girdi. Kapılarını kapatıyor. Ve yatmış Emir Aslan. Hoşça kalın arkadaşlar.